Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün Elif Nil ve arkadaşları slime yapıyorlar. Merhaba deyin arkadaşlar.
Benimkisi oldu.
Merhaba. Oldu mu? Pekala arkadaşlar, şimdi slime'larını biz renklerini koyduk, boraksını koyduk, hazırladık.
Ben çıkartacağım.
Şimdi Elif Nil sana da vereceğiz, bekle.
Ben çıkartacağım.
Şimdi ne yapacağız? Bu tabaktaki slime'ları masanın üstüne dökeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Şimdi mi?
Evet, herkes slime'ını masanın üstüne döküp hamur gibi yoğurabilir artık. Hadi bakalım.
Herkes yerine.
Slime'lar masanın üstüne. Elif gösterir misin arkadaşlar? Tabağı masanın üstüne aktarabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım.
A, a, a.
Evet, Nehir aktardı bile. Evet, harika. Şimdi bunlarla oynayabilirsiniz. Evet.
Boyanabilir nasıl tabii ki.
Evet, masa boyanabilir birazcık.
Oo, benimki kopuyor.
Evet, önemli değil.
Eli olsun.
Önemli olan nasıl oynadığınız arkadaşlar. Sen de. Evet.
Böyle vıcık vıcık oynayabilirsiniz tabii ki.
Evet, herkes şimdi slime'la oynayabilir artık. Hadi bakalım sen de Deniz. Evet arkadaşlar, bakın. Bu slime'ın özelliği.
Bakın bakın.
Evet, bakın. Elif Nil çok güzel yaptın. Başladın bile. Aferin sana.
Bakın akıyor.
Evet, bakın akmaya başladı bile. Bu slime'la.
Ama kıvamımıza oyunca.
Evet. Nedir arkadaşlar? O diş.
Aa, diş.
Oo, Elif Nur'un parmağı da olmuş arkadaşlar. Bakın.
Aa,
Sarı, mor, mavi. Bir sürü slime rengimiz var arkadaşlar.
aa.
Ve yeşilimiz de var.
Kim benimle dersmek ister?
Herkes kendi slime'ını kullanıyor, değil mi arkadaşlar? Evet, Nehir'inkisi mor. Nehir'inkisi biraz daha koyu kıvamlı olmuş arkadaşlar. Bakın. Evet, birbirinden ayrılıyor rahatlıkla. Elif Nil'inki biraz daha akışkan. Ve Zeynep'inki ikisinin arasında. Deniz, seninki nasıl?
Ama
Wow, seninki de çok güzel olmuş. Hep,
ya benim kopuyor ya.
hepinizinki çok ve çok iyi bu.
Ama benim de kopuyor.
Evet, demek ki bununla bir...
Hayır. Bak benimkisi kopuyor.
Evet. Hadi o zaman şimdi güzel güzel oynuyoruz slime'ı. Sen de öksürdün mü? Sana yok mu slime? Hadi, hadi bakalım oynayabilirsiniz artık.
Evet arkadaşlar, Elif Nil ve arkadaşları slime yaptı. Rengarenk slime'larımız oldu. Böylelikle slime yapmayı da öğreniyoruz. İlk tecrübemiz nasıldı kızlar?
Güzeldi.
Güzeldi değil mi? Bir dahaki slime'larınız daha da güzel olacak değil mi kızlar?
Evet.
Evet, pekala. O zaman Elif Nil, sen arkadaşlarınla slime'ını oynamaya devam ederken hoşça kal diyelim mi? Ne dersin?
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.